Fix Borsa kanalında herkese merhaba, kolay gelsin. Yasal uyarıyı yapalım. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Ee, bir arkadaşımız geçen hafta, maalesef ki ben yeni okudum mesajları, yani yeni okuyabildim. Bu mesajı yeni denk geldim, öyle diyelim. Ee, bayrak mes e, hissesi için bir bakayım arkadaşımız için. Kusura bakmasın kendisi bu arada. Şimdi bayrak hissesine baktığımız zaman bu bayrak hissesi olarak günlük grafiğidir. Şimdi günlük grafiği ben bunu canlı yayında da analiz etmiştim. Katıldığınızı bilmiyorum ama katılan arkadaşlara biliyorlardır. Bayrak hissesi şuradan gelen bir trendi var. Mesela şuradan gelen bir güçlü bir trend var. Yani bir, işte şuradan gelen var. iki, buradan zaten benim program otomatik olarak çizmiş. üç, dört, yani altı yedi tane güçlü destekleri var. Yani bu hisse yani şöyle bir hareketi yapacağını ben zannetmiyorum. Yani çünkü güçlü destekleri vardır. Ha böyle bir hareketi, aşağı düşme hareketine e, garantisi yoktur. Bu kötü senaryoyu anlatıyorum. Hissede şu an e, çok olağanüstü kötü bir durum yoktur. Eksi sekiz bak, yaptığına bakmayın. Yani öyle bir düşüşlere aldanmayın. Hissenin haftalık grafiğine baktığımız zaman daha iyi anlarsınız. Yani güçlü destekleri var. Umarım şu anki bu durumu anlatabildim sizlere. Burada bu trendler kırsa dahi şurada yine bir güçlü desteği var. İşte şurada güçlü bir desteği var. Bu rakamları not edin. yirmi sekiz doksan, otuz bir otuz altı. Sonra yirmi altı doksan. Aşağıda kendisi en güçlü destekler vardır. Aşağı kolay kolay sarkıtacaklarını düşünmüyorum. Tabi bura Türkiye, artık her şeyi görür olduk. Haftalık grafiğine baktığım zaman e, şunları ben bir sileyim. Bunları not etmişseniz şu değerleri, sağ taraftaki değerleri not edin. Şunları ben bir sileyim. Haftalık olarak e, herkesin pek alışık olmadığı ama belki de ilk, ilk defa duyacağı bir formasyon vardır. Bu genelde Rus kaynaklarda dile getiriliyor. E, hamile kadın formasyonu, çok özür dilerim. Burada bir e, şöyle bir resme yan baktığın zaman e, hamile resmi gibi görünüyor. Bu hamile kadın formasyonuna gereği genelde bu e, formasyon yavaş hareket ettirir veya pardon yavaş hareket ettirir ve hareket ettirdikten sonra e, hedefine emin adımlarla gider. E, bu hamile kadın formasyonun gereği şurası göbek noktası olarak belirlenir ve şu trendin paralelinde bir çizim yapılır. Yani paralelin kesişimi noktası, yani şöyle bir şey yapıldığı zaman şu seviyelere falan denk geliyor. Tabi bu uzun vade. Ne kadar uzun vade? Belki altı ay, belki yedi ay, belki bir sene, belki iki sene. Bizim tek şartımız da uzun vade bekleyecek arkadaşlara söylüyorum. Bakın uzun vade bekleyecek arkadaşlara söylüyorum. Tek şartımız on altı kırk dört. on altı kırk dört altıya düşmezse bunu yapacağına inanıyorum. Ha diyeceksin şu an hisse otuz dörtte on altı nerede? Adı yüzde elli bir fark vardır. Ben bunu uzun vade söyleyecekler, yani uzun vade bekleyenler için söylüyorum. Hissede şu an çok olumsuz bir durum yoktur. Ee, eğer ki şuradaki trendi kırarsa, yani otuz dokuz on iki trendinde kırarsa Hisse burada niye yapar? Bir flama formasyonu, pardon bayrak formasyonu yapar. Bayrak formasyonu zaten kendisini de direkt elli iki seviyelerine atar diye düşünüyorum yani. Buradaki şu güçlü trendleri kırmazsa hissede herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum yani. Ee, diyeceklerim bu kadardı. Hissede çok olağanüstü kötü bir durum yoktur. Şu an için bir yoktur, yoktur olarak görüyorum. Biraz önce dediğim değerler lütfen not alınız. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.